Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni Sonic animasyonlarla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar efsane harika Sonic animasyonları izleyeceğiz. E o zaman ne bekliyoruz? Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, Sonic animasyonlarımız başladı. Bakalım bu, bugünkü Sonic animasyonumuza neler olacak arkadaşlar. Evet, Sonic animasyonlarımız başladı arkadaşlar. Aa bakın, Shin Sonic elmas kaçırıyor. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Shin Sonic elmas kaçırırken yakalandı. Vay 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 vay. Acaba arkadaşlar nasıl bir elmas kaçırıyor bu ya? Nasıl bir elmas kaçırıyor? Bakın elmas kaçırırken yakaladık onu. Aha polis de geldi arkadaşlar. Aa mor bir elmas var orada, görüyor musunuz? Aha. Of. Arkadaşlar elması yedi bir de. Ve evet, Shin Sonic. Arkadaşlar şehre zarar veriyor ya. Bu Shin Sonic hep şehre zarar veriyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hep şehre zarar veriyor. Ha polisler ateş ediyor ona. Evet, ateş edin şuna. İşini bitirin şunun. Olamaz. Arkadaşlar Talis'i yedi bu arada. Evet, Sonic çıktı. Arkadaşlar no, Shin Sonic versus normal Sonic. Arkadaşlar bu şehri içine etmiş. Şehre zarar veriyor. Herkese bakın, polis arabasını bile fırlatıyor herkese. Sonic'e polis arabasını fırlattı. Aa, hadi bakalım kim yenecek? Hadi Sonic göster şuna gününü. Evet, Sonic gösterecek şimdi arkadaşlar ona gününü. Evet, Sonic ona gününü gösterecek şimdi. Aha altın çıktı. Arkadaşlar bir tane yumruk vuracak şimdi Sonic. Evet, gözlerinden lazer verdi, vurdu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sonic ona lazer attı ve... Aa arkadaşlar ortadan ikiye ayrıldı. Bu kim ya? Bakın Sonic de normale döndü. Normal Sonic oldu. Aa Sonic sevgilini kurtar hemen. Sonic'in sevgilisi aşağı düşüyor ve onu kurtardı arkadaşlar, gördünüz mü? Lan Sonic yine iyisin ha. Arkadaşlar Sonic gördüğünüz gibi sevgilisini kurtardı. Evet, bu da yakalandı. Aa ne satıyor arkadaşlar? Aa çiçek satıyor. Aa arı soktu bakın. Bu kim ya? Hayır. Arkadaşlar Catnap. Catnap orayı emdi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar arılara bakın, zehirli gaz saldı Catnap şu anda. <coughs> Catnap'in en güzel özelliği ağzından zehirli gaz salabiliyor arkadaşlar Catnap. Catnap'in öyle bir özelliği var biliyorsunuz ki. Arkadaşlar help, yardım diyor, köpek balığı geliyor. Catnap bir şeyler yap. Köpek balığı geliyor. Olamaz arkadaşlar, ayağına bu takılmış. Olamaz arkadaşlar.
Coffee. Aa, köpek balığı geliyor arkadaşlar, köpek balığı geliyor. Olamaz, Catnap kurtar onu. Aa, Catnap şimdi o arkadaşlar o yüz kiloluk demirle köpek balığını dövdü Catnap. Aa, yine mi kim gelecek? Aa, yine yardım istiyor arkadaşlar bizden ya. Ya yine mi yardım istiyor? Help diyor, yardım istiyor arkadaşlar bizden. Aşağı düşecek Catnap, yardım et. <coughs> Catnap kurtar. Olamaz. Arkadaşlar Catnap tutması lazım. Coffee. Evet, Catnap'in en sevdiği içecek kahve arkadaşlar. Bakın kurtardı onu, gördünüz mü? Vay be arkadaşlar, Catnap'in sevgilisi bu da. Aa, Catnap'in kahve içmesi gerekiyor şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir animasyonumuza geçtik. Bu animasyonumuzda da... Hayır. Yılan arkadaşlar, bakın elleri yılan olmuş. Aa, yılanlar kavga ediyor arkadaşlar bu sefer de bakın. Olamaz. <coughs> Hayır, ona saldırdı. Arkadaşlar gördünüz mü, ona saldırdı ya. Yazık ya, bakın ağlıyor. Hep bu yılanların yüzünden arkadaşlar. Yılanlar anlaşamıyor, bakın görüyor musunuz? Yılanlar anlaşamıyor. Şimdi taşı alacak, diğer yılana fırlatacak kesin. Of. Diğer yılana fırlattı arkadaşlar. Yılanlar kavga ediyor şu anda. Hayır. Arkadaşlar taş uzaya gitti gördüğünüz gibi. Ve bakın elma onun kafasına düştü, gördünüz mü? Yazık ya. Aa, orada bir mektup var. Aa, aşk mektubuymuş arkadaşlar. Aşk mektubu bakın. Aa, bu adam bu kadına aşıkmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, artık bunlar sevgili oldu gördünüz mü arkadaşlar? Bakın aman Allah'ım ne oluyor burada, bunu görmek istemiyorum. Evet, bunlar sevgili oldular. Yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Bu animasyonumuzda da aa, bu bir restoran. Catnap restoran. Catnap ve Pou'nun restorantı arkadaşlar. Aa, kimse yok arkadaşlar. Batmak üzereler bakın. Aa, bir bebek bırakmışlar arkadaşlar restoranın önüne. Restoranın önüne bir bebek bırakmışlar. Bebeğe mama veriyorlar arkadaşlar bakın. Yazık ya, bebeğin karnı acıkmış. Aa, bebek daha çok ağlamaya başladı arkadaşlar, ne oluyor ya?
Bakın bebekle oyun oynuyorlar. Evet, bebek artık ağlamıyor. Oha! Arkadaşlar bu bebek bir anda, oha! Arkadaşlar bir sürü kolu çıktı bebeğin, görüyor musunuz? Bebek büyüdü artık. Bakın efsane yemekler yapıyor. Ve bir sürü para kazanıyor Catnap. Vay be. <coughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Oha, ne kadar büyümüş. Baksanıza bir sürü paraları olmuş arkadaşlar Catnap ve Pou'nun. Bu kim ya? Aa, olamaz. Arkadaşlar bebeği geri almaya çalışıyor. Bırak lan bebeğimizi. O bizim bebeğimiz. Aa, Catnap. İşini bitir onun Catnap. Arkadaşlar bizim bebeğimizi çalıyorlar. Oo, Catnap ve Pou'yu bağladılar. Olamaz. <coughs> Olamaz arkadaşlar, bu bir canavar. Catnap'in bir şey yapması lazım. Evet arkadaşlar, Catnap şimdi canavara dönüştü. Evet. Aa, Catnap canavara dönüşürse arkadaşlar çok kötü şeyler olur. Catnap. Olamaz arkadaşlar. Bu da annesi kızın. Bakın kızın annesi. Oo, nasıl canavara dönüşmüş. Hayır. Hayır. Pou. Arkadaşlar Pou öldü ya. Olamaz ya. Pou. Hayır. Arkadaşlar Pou öldü ya. Aa, ona ona yara bandı yaptık arkadaşlar. Onu iyileştirdik. Aa, iyileşti, ölmedi. Oley be. Oley. Pou ölmedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel Sonic, Pou ve bir sürü animasyon izledik. Daha fazla bu tarz animasyonları izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.